Masum nerede ha? En son nerede kaldığımızı hiç hatırlamıyorum bu arada. Demirciye dövdürdük galiba. Baltayım. 30 yaşındayım ama 14 hissediyorum. Normal mi? Normal kardeşim. Aynısı ya. Aynısı ya, biliyor musun? Yemin ediyorum aynı bende de. Şiş getiren bir yerdeyiz. Aa, zaten burada çıkmıştık tamam.
I see a boat.
Tekne görüyorum. Aa, koşabiliyorum. Bu ne? Karabasanlar mı? Ya sen gene yaratık mı buldun amına koyayım ya? Nerede o piç? Ya vur. Avel bebe bir şey de vur ya. Heh. Oh. Nerede ne oluyor? Görmüyorum. Aha.
Nightmares. Mom used to tell me about them. Didn't think they were actually real.
Ya bu piç kendi kendine vurmuyor mu ya?
Yeah.
Hiç.
They give people nightmares. Or they are nightmares.
Her seferinde ben mi bunu vurdurmak zorundayım?
I don't remember which.
Evler bitmedi. Bugün kaldığı yerden de.
Let me check fast.
Evler bir türlü bitmiyor amına koyayım. Ama dün muhabbet ederken sistemi biraz daha geliştirdik. Ha bunu... Bu genel takıyoruz bir tarafımıza. Bu hatıraymış. Bunu takınca savunmamız azalıyor, canımız artıyor. Şansımız azalıyor. Şansımız yüksek olsun. Şans bizimle olsun. Okçu piç, kalkan. Bu ne? Pahalı. Sürekli don. Bu ne? W'ye basarken sola basılır. Bu ne? Koşarken sol. Bu ne? Boş. Bu ne? Okey. Burada ne var? Burada bunlar açılmış. Açılmamış. Ha, açılmış, tecrübem yok. Nasıl ses olmamış?
Mesai gene mi bitmedi amına koyayım ya?
Geriden geliyor. Böyle olmuş. Ama olsun. Olsun. Bu da olur. Bu da olur.
Mesai gene mi bitmedi amına koyayım ya?
Bak. Bu da olur. Bu da olur. Bu ne? Tamam, bu piç bunu yapsın. Tronodon 2 TL göndermiş. Kanka akşam akşam kapa yayını lütfen demiş. Nasıl akşam ya? Hatay Spor 1967 2 TL göndermiş. Abi baştan bir benim ban talebine bakıp kaldırır mısın? Benim banı deneme için atlar sana. Benim sorun çözülmüyor. Bir türlü mailden banlıyım diye çözmeye çalışıyorum. Sen nerede banlısın ki acaba? Allah bilir. No Name 2 TL göndermiş. Koca yaşı şişko <coughs> demiş. Ay. Attığı şarkıya bak.
Hep beraber chat, hep beraber sağlıklı yaşayalım. The SRX 3 TL göndermiş. Bağış sesi deneme Zort 1 demiş. Oğlum geliyor işte bağış sesleri. Bir de miktara göre ses değişiyor biliyor musun? Öyle de bir orospuluk yaptım hani daha fazla aç gözlük ya. Yemin ediyorum itlik köpeklik başka bir şey değil. Ah bütün parayı çocuğa yatırdım amına koyayım. Battık. Kıyasla. Aynı. Hiç fark görmüyorum. Ha bu. Hoş. Bu silah skin verme gelmedi ya, dertliyim. Aha Q ve sağ basılı tut. Okey. Olur. Bebeğe bir şey veremiyoruz daha. Okunu da değişmiyor. Balta görünümü de değişmiyor. Ha, kabza değişmiyor. Tamam. Kendi zırhımız aynı zaten. Gelen yeni bir şey yok. QE'ye basınca can dolduruyoruz. Paramızın tılsımını giyelim ya. Şu an hiçbir şey yapmıyor Q'ye tabii ki. Eskilerin ne olduğunu unuttum bile bu arada. O kadar da iyidir hafızam.
Over there!
Mesai gene mi bitmedi amına koyayım ya?
Onur Akpınar 20 TL göndermiş. Deneme 1 2 3 5 demiş.
Now we'll get to the mountain quick.
Oğlum o galiba 25, 50, 100 falan gibi bir şeyde çalışıyor.
I just can't believe I'm here, doing all this.
Emin değilim ama
There was a time I thought I'd never leave our woods, not even my own beds.
20 lirayı da <laughs> aldık ama Onur helal et lan.
You are not to blame for your sickness.
Oh, I know. I guess I'm just saying. This is great.
Helal et lan Onur. Oo bak. Ben söylüyorum ha. Şahan 50 TL göndermiş. İyi yayınlar beyefendi demiş, gördün mü? Bunda telif melif vardır diye kıstım bir tık.
There's the mountain.
Göt korkusuna.
Look how close we are.
<laughs>
We flow into seawater.
Göt korkusu abi. Telif melif vardır bunda diye yemedi biliyor
How do you know?
Do you not smell it?
musun yüksek koymak.
If that smells like sea,
Cesaret edemedim amına koyayım.
the sea stinks.
Arada salakta veriyorum. Ağzımla söyleyeyim ben sana. Mamamını mamını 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 mikrofon show. Mamamını mamını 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 mikrofon show. Şimdi bana bakınızdaydı. Şimdi bana bakınızdaydı.
Look at that.
Şimdi bakınız underground'ı
It's Thor.
The one, god of thunder.
kafanızda kırınızdaydı.
That's right.
Neredeyiz lan?
I never thought you listened when Mother spoke of the gods.
I seldom did.
Ha gideceğimiz yeri görebiliyoruz artık direkt.
Did she speak of one who could feel no pain?
Row, row, row your boat, row your boat to
Oh, that sounds like Baldur.
Baldur.
destiny.
An Aesir god, son of Odin and Frigg.
Row, row, row your boat.
And Odin is king.
Row your boat to destiny.
That's right. Why do you ask?
Row, row, row your boat. Row your boat to destiny. Row, Ode to Destiny.
I see runes there on his chest.
Bass bariton.
Can't quite make it out.
Geldik. Reis kaç saattir yayındayım ben? Yeni girdim lan, şimdi geldik.
It reads, sacrifice your arms to the center of the water.
Daha yeni şişe burnunda yayın. Ben uyumuyor muyum? Ben bu kadar uyku bana yetiyor.
Awaken again the cradle of the world.
Uyandım, yayın açtım. Ya bir saat önce falan uyandım.
What?
Yayın açtım.
Throw our weapons into the water?
Takılıyorum.
Guess that won't be a problem for you. Are you gonna do it?
Altta süre var. Yapacak mıyım? Bana opsiyon mu? Ha, sike sike. Allah. Bu uyanacak değil mi?
The axe did not return.
Çünkü balta bir şeyle dönüyor. Yarrağı yedik. Yarrağı yedik. Onunu sikeyim. O ne?
Hang on, boy!
Okay!
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Gördünüz mü yılan kılıklı şeyi arkadan geçen? Ananı sikeyim.
What is this?
Doğru soru.
It's the world serpent!
Mesai gene mi bitmedi amına koyayım ya?
Ya amına koyayım, şöyle mitik bir sahne yaşıyoruz. Mesai yine bitmedi amına koyayım ya diye kendi sesimi duydum. Odağım kaydı ya. Odağım kaydı amına koyayım ya. Yani tam böyle Kratos durmuş, hazırlanmış savaşına. Önümüzde World Serpent var falan. Gergin bir ortam. Arkadaşlar mesai yine bitmedi amına koyayım. Bunu da mı öldüreceğiz ya? Noxus 10 TL göndermiş. Denemeç ve aylık haraç demiş. Teşekkürler Noxus'cum. Canımsın. Aa, tükürdü.
Stay calm, boy!
I am! This is great!
It speaks?
Yeah! Mom said he's friendly!
What is it saying?
I don't know! That Looks amazing!
Wow.
Wait, there's a shipwreck way over there. See that? And there's a statue of Thor. Except I can see a lot more of him now.
The water dropped, and the serpent rose.
Çünkü suyun içinde yılan vardı.
Oh, that must be why the beach wasn't there before, see?
Ha, gidebileceğimiz yerleri gösteriyor.
And there's the mountain. Look it. That building leads from the foot of the mountain to that golden temple.
Ha? Yok.
It was all just under the surface.
Boyoz nasıl?
Except for the statue. Good thing, huh?
Daha mı iyi boyoz? Aa, çok şükür.
There's even a dock.
İyi.
There, next to the flag.
İyi, çok şükür. Oh. Daha da iyi olur inşallah.
We're going to the dock first, right? We'll be the first people to walk on it in who knows how long.
Vallahi yüzüm güldü.
You know of that serpent?
He's one of the giants. And he's so big he's wrapped around the whole world and bites his own tail.
Gemi enkazı dediği nerede? Şurada bir gemi enkazı var dedi.
An exaggeration.
Bunların hepsine gidelim mi?
I don't know. Pretty big to me. Oh, good. I was hoping we might explore a little.
Gemi enkazını bebe gördü de ben görmedim.
When we wish to continue our journey, we know to return here.
Ha, şurada gördüm. Tepede bir şeyler var. Ben buraya gideceğim. Çok şükür ya hakikaten. Buradan çıkabiliyor muyuz? İnemiyorum.
What happened here?
Shipwreck.
Well, yeah. I wonder why it crashed.
Gideceğiz mi daha buraya doğru? Aa, burada ip var. Buradan çıkarız. Buraya koyabiliyor muyum teknemi? Oğlum niye inemiyorum tekneden? Buna inmenin bir tuşu var mı? İlla F mi çıkması lazım? Yukarıda ok işareti var da bu ana görevi gösteriyor. Bunlar yancılar. Bu yancı görev. Bunda yapmayak mı? Bakmayak mı? Oğlum loot mut bir şey koymamışlar mı bu kadar büyük harita? Soldan bir ses geliyor ama. F çıkması lazım.
We could dock the boat here.
Aha. Bak bunu arıyordum.
Hey, look. A torch.
A torch is built with wood. That is a brazier.
A brazier. Hmm. Looks like there's something written on it. Want me to read it?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah.
Watch your back!
Tam bloklayamıyorum.
You okay?
Okeyim de uzun sürmeyecek gibi. O canları almayacaktım amına koyayım.
Nista! The axe isn't working?
Lan hayır hayır. Oh.
No, don't leave me alone here!
Nasıl? Zorluk ne? En zor. Yersen. Değil değil. Kolaylarda oynuyoruz da bana bu bile zor. Benim de yok bu. Yetenek yok. Ne yapacağım?
Boy, over here.
Dur Avel gibi dövüştük baştan. Bekle.
Nightmare! Behind you!
Allah.
Watch your right! The axe isn't working?
Kalkanı nasıl kırıyorum ben bunun ya? Oğlum ne oluyor? Çok zor.
This is getting kind of hairy! Look out!
Ha koyayım. Kalkanı nasıl kırıyorum?
The axe isn't working! Get away from me!
Ah.
The axe isn't working!
Baba balta işe yaramıyor da nasıl yarayacak amına koyayım? Gel bana doğru. Amına koydum. Hayır.
I can help out more if you want.
Bu kalkanı almanın bir püf noktası olması lazım.
Fought,
Adamın kalkanını nasıl çalıyorum? Bunu almam lazım. 3 eksik. He. Tamam. Bunu almam gerekiyor. Bu daha yok.
you two.
Bende daha bu yok.
What is that?
A spirit.
It's talking to us.
What is that?
And it hears you as well. Don't be...
You're dead?
You're very perceptive and reckless. Take caution when lighting these braziers. Seidr and Hellwalkers will swarm to the flames like moths. I assume we have you to thank for freeing us from a watery grave.
Us?
Other spirits. The Lake of Nine is full of them.
Dokuzlar Gölü.
Most are able to move on from this realm, but we, lucky few, are stuck here in Midgard until our affairs are in order.
Allah'tan Türkçe.
Perhaps you can help them as well.
We have no desire to help you, spirit.
Edelim. Niye ya edelim?
Ah, but you already have. I only wished to see the sky again. Farewell.
İyiliği takip için basılı tut. Tutuyorum. Hiçbir şey olmuyor. Aha bu ne?
Oh, he disappeared.
Aa şey değişti. Oo buff veriyor bir sürü. O siktir havalı ha.
Come, let us not be distracted.
XP aldım. Bir dakika. XP aldım. XP aldım. Şu amına kodumun skillini açacağım. Çünkü az daha böyle kalkanlı geliyorsa boku yedik. Bu kadar mı? Burası bitti mi? Başka bir yeri var mı? Yok, bu kadar. Burayı görüyorum ama bunu kıramıyoruz değil mi? Yok. Geçemiyoruz.
So, I guess we should keep an eye out for other spirits.
What did I say about distractions?
But it sounds like they needed help.
They are spirits, boy. Dead things. They have no needs, only wants.
It feels wrong to ignore them.
We will get over these feelings.
Mom would have wanted to help them.
What was that, boy?
Nothing.
I thought as much.
Ah, gene anamız girdi. Bak şurada loot var. Görüyorum. Ama dokunamıyorum. <laughs> Şurada ya. Duruyor ya yanımda. Neyse kıyın kıyın bakalım, belki bir yer buluruz. Solumdan mesela para sesi duyuyorum şu an. Gitmek istiyorum ama yok. Aha, tekneyi bağlayacak bir yer buldum galiba. Canım az ama ona dikkat etmem lazım.
3 kere yazdım okumadı mı?
Hey, it's another brazier.
Ben Gow'u oynamadım ya. Hayır.
I suppose you wish to light it.
Can I?
Keşke oynasaymışım ama çok güzel oyunmuş. Oh, fullledi, çok iyi. Kesin birileri gelecek bunu okurken.
Kveikja.
Bak ne bildim.
Enemy down!
İçe bak.
How was that?
Not bad.
I don't believe it. Are you both...
Aha. Diğer soru.
Hello.
I can't remember the last time I saw something walk these islands that wasn't dead or corrupted.
İlk defa oynuyorum, evet.
What do you mean?
God of War Edition PS4 Pro'un yok muydu?
Desolation, child, plagues this land, growing more severe with each passing winter.
Var, arkamda duruyor. Ama bu oynadığım anlamına gelmiyor.
Do you know its cause?
Oynayamadım. Niye biliyor musunuz? Çünkü biz Kemal'le aynı anda God of War Edition PS4 aldık. Bir bakalım Kemal ne kaybetti. Bir tahminde bulun. Kemal ne kaybetmiş olabilir? God of War Edition PS4 alıp. Bir tahmin hakkı veriyorum. Bir hakkınız var. Bir tane tahminde bulunun. PS4'ü duruyor. Vay, Glad'i burada görmek ne güzel. God of War CD'si. Bil bakalım God of War'u Kemal hangi CD ile bitirdi? Ve bilin bakalım benim CD'm nerede?
Not for certain, but I suspect the appearance of the World Serpent, along with the great flood that followed.
Ya. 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 <coughs>
Many were drowned, myself among them.
Ben God of War Edition PS4'ü İstanbul'a taşındığım hafta aldım.
The dead began to walk not long after.
Do you need anything from us?
Boy, I only wish to speak to someone again.
O haftada CD'm gitti hacı.
A wish you have just granted.
Evde bütün gün Guitar Hero oynadık.
Thank you.
<coughs> Sonra bendekini de kaybetti. Unlucky. Yozlaşmış kalıntı. Becerikli savaşçı sapını geliştirmekte kullanılır. Okey. 4 ruh kurtarabiliyoruz. Oha, burada bir sürü exp alıyoruz. Çok iyi. Buranın sanki aşağısı da vardı. Aa, chest. Niye kapalı? Yakmam lazım bunu. Ama nasıl?
What are you doing?
Kasayı almaya çalış. Yılanı gördüm de bunu nasıl alacağım?
Çocuk bile ne yapıyor amına koyayım? Buradan kayamıyoruz mu? Böyle bir mekanik yok mu lan oyunda? E, F. Nista mı? Ha, ok attı. Ok at. Tink etti lan. Tink. Amına koyayım her yer sonra sonra sonra. Ora sonra bura sonra. Burada ne var? <coughs> Ateşli okum yok mu? Yok. Görmüyor ki. Gördüm sonra dediniz amına koyayım. Tamam. Bura ne? Ben buraya girmem.
Boy, what did I tell you about offering help?
Girmem.
Don't.
Correct.
But can't we just...
This is not a debate. You must learn focus.
Mümkün değil girmem.
Our journey need be your only concern.
But what if they can help us? That one seemed to know a little about the lake.
And how does that help us with our goal?
We won't know unless we ask.
Allah. Medeniyete bak, asansör var.
Hey, that could be valuable.
Her sikide bil. Oh. What the fuck? Woo! Onunu satayım, sen nesin? Ölmüyorlar, ölmüyorlar.
Father, no!
Wow. O neymiş ya?
Kabeka! Well, worth a shot.
Bura bizi aşıyor. Geri gidelim o zaman çocuk. Bura bizim level'dan yüksek. Ne bileyim amına koyayım.
Bu ne lan? Lan.
That's some statue. Who built it, you think?
I do not know.
İndik kaldık. Ana görev burada görünüyor da bu duvarın burası mı? Burası aynen. İleride geleceğim buraya. Tekrar geri dönebileceğim mi?
How long do you think this has been here?
A very long time.
Okey. Sinematiğe girdik. Ne oluyor?
Is this the way to the mountain?
It would seem.
If it isn't the bearded beefer and his sack seed, have I got something for you two?
Bizim dövüşçü mü bu?
Brock?
Sen burada ne arıyorsun lan?
But how did you...
None of your fucking business. Now get in here, I got something for you. And don't go making pig eyes at my spot. I saw it first.
Okay. What do you think he wants?
To test our patience.
When word gets out about my new shop, folks will finally come out of hiding. They'll be clawing all over each other just to catch a whiff of my wares. You watch. You rust around like that everywhere? Yeesh.
Dükkanı değiştirmiş. Ya da sen yavaşsın diye biz de mi olak?
Catch!
O ne?
The pile of rocks there? With that key of Yggdrasil, you can open a magic door to the branches of the World Tree. A shortcut between the realms. If you ever see 'em out in the world, use it to get back to me quick. But it's only one way. Straight back here and nowhere else. And whatever you do, never, never, ever, never, ever throw yourself over the edge of the path, lest you want death.
Yeah, I don't see us wanting that.
What's it gonna be this time?
Tamam.
Donmuş alevim yok.
What you need, kid?
Çeliğim yok.
You think what you want?
Bu ne? Yayların doğum süresini kısaltır. Ha, sapı geliştiriyor. Okey. Okey. Tamam, bir tane bundan verelim.
That axe shouldn't give you no trouble now.
Bebeğe de bir tane verelim. Daha hızlı ok atıyormuş. Olur. Aha. Benimki daha iyi. Hepsi eksi. Hepsi şansın ağzına sıçıyor ya. Tamam.
So, you sticking around for grains of wisdom?
Fast travel mı bu? Bizim geldiğimiz yer. Buraya geçtik. Buradayız.